Evet, Profesör Doktor Dilara Özer, Çocuk Gelişimi Bölüm Başkanıyım. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre 0-18 yaş arasındaki bütün bireyler çocuk olarak kabul edilirler. Çocuk gelişimi mesleği de çocukların gelişimlerini değerlendiren, bu değerlendirmelere uygun olarak programlar hazırlayan, çocukların gelişimlerini izleyen ve çocukların gelişimsel yolculuklarına rehberlik eden anne ve babalara danışmanlık hizmeti veren bir meslek alanıdır. Evet, bu meslek çocukların çeşitli özelliklerine göre farklılaştırılmış bir takım yaklaşımlar içerir. Bu nedenle öğretim programımız özel gereksinimli çocuklar, ihmal ve istismara uğrayan çocuklar, üstün yetenekli çocuklar, yine tipik gelişim gösteren çocukların yanı sıra hastanede yaşayan, çocuk koruma evlerinde yaşayan çocukları kapsayan dersleri içerir. Evet, 8 yarı yılı içeren öğretim programımızda teorik bilgilerin yanı sıra uygulamalı derslere de büyük önem veriyoruz. Öğrencilerimizin biraz önce bahsettiğim öğrenci çeşitliliği üzerinde gözlem yapmalarına, okul öncesi eğitim kurumlarında, özel eğitim kurumlarında, ilkokul ve hatta ortaokullarda, liselerde, bunun yanı sıra çocuk evleri sitesinde, hastanelerde staj yapmaları için yeterli uygulama saatleri ayırıyoruz. Bölümümüzün güçlü olduğu alanlardan biri de proje hazırlama ve uygulama. Bu bağlamda bölümümüzde yürüttüğümüz bir TÜBİTAK projesi, bir Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından desteklenen proje, bir de ortak olduğumuz Avrupa Birliği projesi var. Bütün bu projelerde öğrencilerimiz aktif olarak görev alıyorlar ve çeşitli etkinlikleri organize etmekte liderlik yapıyorlar. Bunun yanı sıra öğrencilerimizin proje becerilerini geliştirmek üzere topluma hizmet uygulamaları dersinde çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Bu bağlamda öğrencilerimiz önce çeşitli öğrenci grupları üzerinde yaşam kalitelerini geliştirmek amacıyla ve toplumda bir şeyleri değiştirmek adına, farklılıklar yaratmak amacıyla bir proje fikri geliştiriyorlar. Arkasından bu fikirlerini aşama aşama sistematik olarak bir projeye dönüştürüyorlar ve hemen arkasından da sahaya inerek bu yararlanıcı grupla bir araya gelip projelerini hayata geçiriyorlar. Böylelikle hem üniversitede edindikleri bilgileri uygulamaya aktarmış oluyorlar hem de topluma önemli bir katkı sunmuş oluyorlar.
Evet, öğrencilerimiz mezun olduktan sonra çocuklara hizmet veren çeşitli kurum ve kuruluşlarda görev alabiliyorlar. Birkaç tane örnek verecek olursam, Sağlık Bakanlığı'nın kadrolarında, örneğin hastanelerde, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bünyesinde hizmet veren kurum ve kuruluşlarda görev yapabiliyorlar. Yaygın olarak çalışma alanları okul öncesi eğitim kurumları, özel eğitim kurumları, sivil toplum örgütleri ve mezunlarımızın bir kısmı da çocuk odaklı aile danışmanlık merkezlerinde hizmet verebiliyorlar.
Başlayabilirsiniz.
Evet, bizim mesleğimizin olmazsa olmazlarından biri çocuk sevgisi. Öncelikle eğer çocukları seviyorsanız, çocuklara adanmışlık hissediyorsanız o zaman bu meslek için uygun bir adaysınız demektir. Eğer mesleğinize karar verdiyseniz o zaman ikinci karar vermeniz gereken şey bu mesleki deneyimi, eğitimi nerede alacağınız. Bu bağlamda da aramanız gereken belirli kriterler var. Bu kriterlerin başında akademik kadro geliyor. Lütfen üniversitelerin çocuk gelişim bölümlerinin akademik kadrosunu inceleyin. İki yönden inceleyin. Sayı yönünden yeterli mi, nitelik yönünden yeterli mi? Kadroların özgeçmişlerini, yapmış oldukları çalışmaları, eğitimlerini dikkate alarak lütfen nerede eğitim göreceğinize, hangi okulu tercih edeceğinize karar verin. Evet, ikinci olarak öğretim programlarını inceleyin lütfen. Yeterli sayıda uygulamalı dersleri var mı? Daha sonra bu bölümlerin paydaşları, işbirliği yaptığı kurum ve kuruluşlar hangileri? Bunlara bakın. Çünkü bu uygulamalı dersler bağlamında anaokullarında, özel eğitim kurumlarında, ilk ve ortaokullarda ve hastanelerde çeşitli uygulamalar yapacaksınız. Lütfen bunları inceleyin. Bir diğer önerim de okullardaki uygulama laboratuvarlarını gezmeniz olacak. Hepinize başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.